Annem suçlu, babam suçlu, toplum suçlu, öğretmen suçlu, o suçlu. Diyelim ki bunların hepsi suçlu. Ben de diyorum ki böyle mi devam edeceksin hayata? Yani otur bir düşün. Geçmiş ve gelecek üzerine yaşıyor insanlar. Ah şöyle olmasaydı, ah böyle olmasaydı, ah ben şunu... Geçti bitti, bir şey yapamıyoruz ki. Ben diyor kız okulu bitirsin, tamam.
Tamam.
Ondan sonra mutlu olacağım. Şu evi alayım, bilme, şu arabayı al. Bir bakmışsın ki hayat geçip gitmiş ve sen ölüm döşeğindesin. Onun için her şey şu anda. Andan başka an yok ki. Dün yok, yarın yok. Bugün ve bu an var. Onun için dünden gelen o süzülmüş bilgileri alıyoruz, ceplerimize yerleştiriyoruz. Yarını düşünebiliriz. Yarın için planlar da yapabiliriz. Ama yarın için bugünden vazgeçersen ne olur? Bunu anlatan çok güzel bir atasözü var bizde. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan oluruz. Bir de benim çok sevdiğim bir söz var. Dünün faresinin bugünün peynirini yemesine izin vermeyelim.
Güzel cümle.
Onun için akılda kalsın diye.